Otobüs şoförleriyle dolmuşçular karşı karşıya Adana'da. Nedeni hat anlaşmazlığı. Yolda seyir halindeyken bile sert manevralarla birbirlerine zor anlar yaşatıyorlar. Yolcuların korku dolu bakışları arasında tehdit savurmaktan geri durmuyorlar.
Ne yolcuları umursadılar ne de çalan kornayı. Adana'da otobüsçülerle minibüsçülerin güzergah gerilimi devam ediyor.
İkiniz de doğrayım ha. Dur sakin ol. Bunu bil. Bak çocuk var, biz var, aile var. Hakkın varsa hakkını farklı şekilde arar. Aşağı uçacaksın.
Adana'da güzergah tartışmasında otobüs şoförleriyle dolmuş şoförleri arasında yaşananlar araç kamerasına yansıdı.
Bilerek yapıyor. İnatlaşıyor şimdi. Bunu hep yapıyor. Bir de uzatıyor bak.
Altı şeritli yoldan sağıma direksiyonu kırdı. Yolda bir sürü, arabada bir sürü yolcum vardı. Arabayı ben biraz daha ileri sürdüm.
Kentte güzergah gerilimi İncirlik Dolmuş Kooperatifi 4 ay önce Adana Büyükşehir Belediyesi'nde ihaleyle yeni güzergah alınca başladı. Aynı güzergahtaki otobüs şoförleriyle dolmuşlar karşı karşıya geldi.
Sürekli yaptıkları şey, ben geçerken kendisi kampın orada duruyordu. Arkamda hiç yoktu. Geçtim, gittim. Daha sonra iki defa sıkıştırdı beni.
Dolmuşlar Buruk Toki'ye gittikleri için bölgede uzun yıllardır faaliyet gösteren Yüreğir 72 nolu Buruk Toki hattı otobüsleri dolmuş şoförlerini sürekli rahatsız etmeye başladı.
Sen direksiyonu niye sağıma kırıyorsun? O kadar yolcu var içinde. Sen yaptığın saygısızlık değil mi dedim.
Niye öyle bir şey yapıyorlar?
Yani bizi çekememezlikten hocam. Rekabetten dolayı daha önceden kendileri orada çalışıyorlardı. Şimdi biz girdik, ihaleye aldık, girdik.
Üstelik taciz ve tehditler de artarak devam etti.
En son siteye girerken kaldırıma çıkacaktım. Aracı önüme doğru kırdı. Benim araçtaki yolcular aşağı indi. Yani yakalasalar döveceklerdi. Ha, biz oraya kavga için gitmiyoruz. Ekmek parası.
Birçok kez tehlike atlattıklarını söyleyen dolmuş şoförleri bizim ve yolcularımızın can güvenliği yok diyerek yardım talep etti. İncirlik Dolmuş Kooperatifi yetkilileri araç içi güvenlik kamerası görüntüleriyle şikayetçi oldu.
Aracın içerisinde yolcu var. Herhangi bir şey olsa bunun altından ne onlar kalkabilir ne biz kalkabiliriz. Toplu taşıma böyle bir şeyi tasvip etmiyoruz.
Bak dedim hakkın varsa hakkını farklı şekilde arar.